Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanevisi'nin 4. bölümündeyiz arkadaşlar. Devamı gelmesi için beğeni ve abone istiyorum. Yorum atmayı da unutmuyorsunuz. Arkadaşlar ben bir reklam atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam atlayıp geldim. Hemen arkadaşlar patatesimizi keselim. Dönerimizi keselim.
Sorun değil.
Hemen hemen. Hemen bir içecek doldurak bir de. Patatesimizi alalım arkadaşlar. Hemen buyurun. Buyurun. İçeceklerimizden verelim. Aha benim gibi atletizm geldi arkadaşlar. Anam patates kesmeyi unutmuşum. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Ama böyle olmaz ki. Çok karıştı kafam bugün arkadaşlar. Felaket. Hemen hemen. Arkadaşlar yarın canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Saat 5-6 gibi. Gelmeyi unutmayın. Birazdan hırsız da gelir arkadaşlar. Dilenci, dilenci geldi, dilenci. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar hırsızı. Bak gidiyor bak. İyi para geldi var. Hemen arkadaşlar döneri keselim, biz de içeceklerimizi verelim.
Emrinizdeyim.
Döşe döşe döşe. Arkadaşlar 68 abone için teşekkürler. 70'e doğru ilerliyoruz. Allah'ın izniyle 100 abone inşallah oluruz arkadaşlar. Devam ki. Bugün arkadaşlar patates kızartma makinesini hızlandıracağız. Para biriktiriyorum. Hırsız bak uzak dur. Vallahi vurdum mu yarım ekmek bol yağlı dürüm işte, yemin ediyorum. He. Hoş geldiniz hanımefendi. Ne aradınız? Hemen verelim.
Hay tuf ya.
Tabii ki.
Hemen içecek doldur. Bugün niye çok yavaşım arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Hırsız, boşuna uğraşma kardeş. Hemen iki üçlü köfte içecek. Pardon abla, unuttuk bak seni ya. Çok karışığız arkadaşlar bugün. Vurdum mu yamulum vallahi hırsız. Arkadaşlar buradan Melike Hoca'ya selamlar gönderiyorum. Gene kalp gönderiyorum Melike Hocam arkadaşlar. Bugün onun doğum günüymüş. Doğum günü kutlu olsun hocamızın. İyi 328 lira kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar reklam attı oluyor. Bugün arkadaşlar 15 dakikalık video yapacağım. Hadi bakalım. Çiki çiki yapalım. Döndü dolaştı. Hemen içecek doldur. Döner kes.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hemen iki dürüm verelim abimize. Eksik verdik ya bak. O iyiymiş lan eksik vermek. Hırsız. Dikkat et. Şeyini koparma. Dilenci ne hadi. Parayı ver böyle git dilenci. Keselim patateslerimizi. Hemen zing zing dönerlerimizi. Bugün arkadaşlar halsizim. Niye ben de bilmiyorum. Bak paraları çalıyor. Ben senin şeyini ben tüküreyim. Döner kesecek, döner kes. Hemen 2-3 köfte. Doldur kolamızı.
Hemen geliyorum.
Hemen buyur kardeş, buyur kardeş. Bir kola buyur. Bugün niye millete bir iki tane istiyor ben de onu anlamadım arkadaşlar. Al içeceğini. Bak. Ay senin dürüm ben.
Hırsız. Evet arkadaşlar, 1660 liramız oldu. Bayağı güzel devam ediyoruz. Patates keselim. Hemen bir dürüm yapalım. Kes kes.
Ne istersen.
Dilenci ne istiyorsun? Dilenci kesin iki tane ister. Ben bilirim. Parayı ver de öyle git lan. Bak. Hırsız yeter. Bugünlerden çok geliyorsunuz hepiniz zaten. Patatesi unutmuşuz almayı ya. Kola verelim hemen. Bir de dürüm verelim. Kel kafanı öptüğümün amcası var ya, kel kafalı bunu. Hemen iki tane dürüm ve iki tane de içli köftemizden. Hemen iki kola verelim. Dürüm vererek.
Sorun değil.
Buyurun bakalım. Gel bro gel. Döner 7 lira gel. Arkadaşlar döner bayağı pahalandı bu arada gerçek hayatta olarak. Yarım 60 lira arkadaşlar. Eskiden 7 liraydı ayranlı yarım ekmek döner. Şimdi arkadaşlar 60 lira çok. Eskiden 7 liraya zor bulurduk. Şimdi arkadaşlar 60 liraya zor buluyor ya. Dünya inşallah düzelir arkadaşlar bu hayat. Bir de okul var ya, kapansa arkadaşlar mük olacak da. Okulu sevmeyenler bir yorum atsın. Kola bak hırsız. La vurdum mu geberin. Süre bitiyor arkadaşlar. Buyur kardeş vur. Acilen parayı al, içli köfteyi de ver. Hadi. Ya aldık arkadaşlar 1900 lira. Hemen patates kızartması ne kadar kazanmış? Oo, 417 mükemmel. Reklam geldi arkadaşlar. Diyeceğim yok, gelmedi.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman ol.
Bunu mu al?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Patates mi alsam, bunu mu alsam arkadaşlar bilemedim.
Patates kızartma makine. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Bunu hızlandıralım arkadaşlar.
Patates kızartma makineniz
Diğer ikine de patates alırız. Fransız patatesi için. Devam. Arkadaşlar reklam atlayıp hemen geliyorum. Atlayıp geldim arkadaşlar. Patates kızartmasını yükselttik arkadaşlar. Devam ki. Bakalım kaç saniyede kızartacak arkadaşlar. O 10 saniye. Bizim adam hemen oyuna başlayınca arkadaşlar oyunu ne anlıyorsa.
Sorun değil.
Oğlum ben sana lan. Of. Yorgunum arkadaşlar, haksızım. Hastalanacağım galiba arkadaşlar. Dikkat olun siz. Arkadaşlar yorgun halsizim, bak sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bugün herkes iki tane dürüm istiyor ya. Abi ya ben sinirlenecek. Belki arkadaşlar 15 dakikalık çekemeyebilirim. Bu son da olabilir arkadaşlar. Çünkü kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ay pardon ya. Bak hayır. Hadi kola, hadi kola, hadi kola. Buyur abim.
Emrinizdeyim.
Al lan sen de işte köfteni.
Ne istersen.
Oh, arkadaşlar Allah yoruldum ya. Hemen iki kola dolduralım.
Yavaş yapacağım arkadaşlar çünkü yatarak yapıyorum. Senin kolan var, bir içli köfte tamam. Arkadaşlar sizle vakit geçirmek istedim çünkü halsizim. İyi olsaydım. Mayonez yetmedi ya. Doldur doldur yollarını, kaldır yollarını, kaldır yollarını. Al hemen al al al. Arkadaşlar millet çok kolay istiyor ya. Paraları toplayalım arkadaşlar, unutmayın. Yetişmedi, bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğeni, abone, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.